Conway'in Hayat Oyunu. Bir oyun ama oyuncusu olmayan, oyuncusuz bir oyun. Başlamadan önce belli veriler yüklenir ve başladıktan sonra bu veriler haricinde başka hiçbir şey oyuna etki edemez. Kare şeklindeki hücreler, sonsuz sayıda hücreden sonsuz bir zemin. Kurallar çok basit. Hücrenin olabileceği yalnızca iki durum var. 1 veya 0. Bir durumda hücre yanık, 0 durumunda hücre sönüktür. Yanık hücreler yaşarken sönük hücreler ölüdür. Oyunu başlattıktan sonra sistem kuşaklar halinde ilerler. Birinci kuşaktaki halimiz bu. Birinci kuşak kurallar uygulanır ve ikinci kuşaktayız. Oyunun içinde karmaşık sistemlerin de oluşturulabileceği anlaşılmış oldu. Şov yapanlar, hücreleri savaştıranlar, örüntü kuranlar, saat yapanlar, hayat oyunu içinde hayat oyunu yapanlar. Hayat oyununda bir sonraki kuşakta ne olacağını dört temel kuralla öngörebildiğimiz gibi dünyada da dört temel kuvvetle ne olabileceğini kısmen de olsa öngörebiliyoruz. Ve belki de tamamen görebileceğimiz noktaya çok kalmadı ve gitgide yaklaşıyoruz. Hala robotların üremesine bir çözüm bulamadık belki ama çok büyük bir fikri, teoriyi simülasyon ortamında da olsa kanıtlamış olduk. M teorisi. M teorisi nedir bilmiyorsanız bundan bir önceki videoyu izleyebilirsiniz. İşin sonunda çok küçük yapı taşlarının çok basit kurallarla evreni dahi oluşturabileceğini insanlık olarak kendimize kanıtlamış olduk. Hem de oyuncusuz bir oyunla. Dünya bir platform, bir otomat. Hepimiz birer oyuncuyuz. Ama hayat, hayat bir oyun değil. Hayat bir hediye, yaşamaksa bir sorumluluk. Sorumluluklarınızı yerine getirin. Hayatınızı oynayın, hayatınızla oynamayın.